Karşıyaka Kent Ormanı'nda tarihi yangın felaketinin izlerini silmek için çalışmalarını sürdüren Karşıyaka Belediyesi, on dokuz Ekim'de fidan dikim şenliği düzenleyecek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın da katılacağı şenliğe tüm kentlileri davet eden Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, el ele verecek, umudu, yaşamı ve doğayı yeniden yeşerteceğiz dedi.
Geçen Ağustos ayında İzmir tarihinin en büyük orman yangınının meydana geldiği Karşıyaka'da doğa yeniden yeşeriyor. Yamanlar'da başlayan yangının yaklaşık bin adet ağaç ve bitkiyi küle döndürdüğü kent ormanında Karşıyaka Belediyesi tarafından fidan dikim şenliği düzenlenecek. Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal'ın ev sahipliğinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay'ın da katılımıyla gerçekleştirilecek şenlik on dokuz Ekim Cumartesi günü saat on üçte başlayacak. Etkinliğe katılmak isteyen vatandaşlar için saat on iki kırk beşte Karşıyaka Belediyesi önünden Mustafa Kemal Mahallesi'ndeki orman alanına araç kaldırılacak. Çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla el ele verip üç yüz adet kızılçam, zeytin ve kara servi fidanını toprakla buluşturacak olan katılımcılar ormana yeniden can suyu verecek. İlerleyen süreçte de ağaç ve bitki dikimine devam edilecek.